Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu İrem Helvacıoğlu ile Engin Akyürek partner oldular. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, umarım hayranları memnun kalır bu haberden. Videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.